Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan ayının altıncı günü ve benim altıncı videom arkadaşlar. Her videoda bunu tekrarlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bebeğimizi açacağız. Bebeğimizi diyorum arkadaşlar, hemen paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu arada hmm, neyse. Videonun sonunda sürprizini söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün yanımda iki tane misafir var. Ben kendi poşetimi aldım. Bunları kenara alıyorum. Şuraya bunu koyalım ki açtığımız bebek gözüksün. Açtım bebek diyorum ben arkadaşlar. <sighs> Neyse. Arkadaşlar belki bu akşam bir tane video gelebilir. Akıllı dur. Bu arada arkadaşlar bunlar kendi kıyafeti değil bunu. Bunun kendi kıyafeti daha güzel. Bu sahte bebek kıyafeti. Akıllı. Vallahi bu sefer de durmazsan. Heh, aferin. Şimdi sana da yapayım, koyalım böyle. Uslu uslu oturun. Ve ben de o sırada bebeğimi açayım. Arkadaşlar yine bebeklerimi görüyor musunuz? Poşetimi açayım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum da içine pop gibi bir şey var arkadaşlar. O zaman açıyorum. İçinden başka bir şey çıktı mı? Hayır, çıkmadı. Hop. Arkadaşlar Toy Box çıktı. Ve arkadaşlar Toy Box'tan hesap makinesi çıkıyor. O yüzden bilemiyorum yani. Belki hesap makinesi çıkar. Hmm, ben hemen paketi inceliyorum ve içinden küçük Toy Box çıkıyormuş. Ben çıktığını bilmiyordum arkadaşlar. O zaman hemen cırtlatalım. Hani cırtlatamıyoruz. Cırtlatabilme yeri var mı acaba bunda? Yokmuş. O zaman ben böyle yumurtamızı soyalım. Hop. Bunu da senin kafana... Aa, bu da etek yapan bir elbise olabilir. Elbiseye benzemiyor mu arkadaşlar? Bakın. Sen şimdi şöyle tak bakalım. Hoppa. Aa. Bunlar da öyle çıkmıyor muymuş? Yani boş çıktı biraz sanki. Beni hayal kırıklığına uğrattı. İşte arkadaşlar bundan var. Hmm, Toy Box oyuncak var. Lollipop var arkadaşlar. Toy Box oyuncakla dediğim şu arkadaşlar. Keşke şey çıksaydı. Neyse, araba çıktı arkadaşlar. Hemen bunu yapıyoruz. Arkadaşlar yaptım. İçinden bu çıktı. Arkadaşlar bakın. Ben bunu sana hediye etmek istiyorum. Bunu sana hediye etmek istiyorum. Oy.
Ve bunu da sana hediye edeceğim. Çünkü sende bir tane vardı. Arkadaşlar bu video sanki böyle kısa oldu. iki dakika, üç dakika yani. O yüzden başka bir şey yapalım arkadaşlar. Bir tane daha açalım. Veya başka bir şey yapalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bence yapmayalım. Diğer videoyu saklayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abo e, ne kadar izlenirse o kadar çok LOL bebek açma ihtimalim var arkadaşlar. Eğer ki bu video en az on görüntülenirse bir tane LOL bebek açacağım arkadaşlar ve görüşürüz arkadaşlar.